Bugün başınız sıkışsa hangi ünlüden yardım isterdiniz?
Müge Anlı, Esra Erol.
Sedat Peker.
Selçuk Bayraktar'dan yardım isterdim.
Allah hiç aklıma gelmiyor.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan isterdim ben.
Kendinden başka kimsenin faydası yok.
Serenay Sarıkaya.
Sedat Peker. Çok kral adam. Yani çok seviyorum. Yani insanlara çok faydası dokunuyor.
Kemal Doğulu. Çağatay Ulusoy.
Sedat Peker'den isterim yardım. O adam yardımsever adam.
Ünlülerle ne işim olur oğlum benim?
Senden. Onu yayınla ama. Senden ünlüsü yok bu şehirde.
Herhalde Alparslan Türkeş sağ olsaydı ondan isterdim.
Allah Celle Celaluhu. Ellerimi açıp ondan yardım isterdim.
Sedat Peker'den.
Amcaoğlum dediğini tercih ediyorum.
Ben de. Sedat Peker.
Levent Yüksel.
Hadise'den mesela isteyebilirdim.
Özdemir Kol olsun ya.
Musa Uzunlar diyeceğim ben.
Kanye West abi.
Uzi.
Cristiano Ronaldo.
Muhammed Kıratlı abi.
Kendim düştüm, kendim kalkarım yani. Bir şekilde kalkarım ben.
Level C5'ten isterdim ya. O da Sakaryalı.
Hiçbirisinden.
Ciguli'den isterdim abi.
Gael Kakuta.
Abi D3 diye bir tane adam var, rapçi.
Enes Batur'dan isterdim abi. Çok eli açık bir adam. Serdar Ortaç'tan isterdim.
Haluk Levent olurdu ya.
Reis var, reisten başkasından istemem.
Tarkan'dan, o da hepsinden zengin o.
Ataberk Doğan diyeyim.
Yalın. Cun Ilıcalı'dan.
Hadise'den.
Hiçbirinden galiba abi ya.
Mikaron var ya abi ondan.
Haluk Levent.
Hiçbirinde.
Ünlüden isteyeceğimi kendim hallederim ya.
Ünlü öğrencim var ki Funda Arar.